Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Size yemyeşil bir bahçeye sahip harika bir villa tanıtmaya geldim. Villa gerçekten çok güzel. Bahçesi daha da güzel. Havuzumuz var. Kendine ait park alanı var. Muhteşem bir bahçemiz var. dört artı bir triplex bir villa izleyeceksiniz. Kış bahçesi yapılmış. Çoğu masraf yapılmış. Ufak tefek masraflarla da çok daha güzel bir hale getirebileceğiniz denize yakın, site içerisinde ama tamamen bağımsız harika bir villa sahibi olacaksınız. Bu sitenin kendine ait e, ortak kullanım bir havuzu da var. Tabii yakınlarda değil, biraz daha aşağıda o havuz arkadaşlar. Ama müstakil bir havuza da sahipsiniz. Burada avantajınız çok. Bahçe çok güzel, her şeyden önemlisi. Şöyle bir bahçeyi bir gösterelim mi? Bahçeyi doya doya bir gezelim. Bakar mısınız şuradaki meyvelere? Dalında artık kırılmaya başlamış, çürümeye başlamış. Palmiyeler, zeytinler. O kadar güzel bir bahçe yapılmış ki istenirse mesela şuraya bir kamelya yapılabilir ya da ağacın olmadığı bir köşeye kamelya yapılabilir. Oturma alanı çok güzel olabilir. Hemen şöyle bir havuz kısmını gösterelim. Evin etrafını tamamen gezelim. Sonra bahçeye bakacağız. O kadar güzel bir zeytin ağacımız var ki yaşı da gerçekten büyük ve dalında artık çürümeye başlamış zeytinler. Sofralık zeytin. Çok güzel zeytini çıkar buranın. Hemen şöyle bir ön tarafa bakalım. Ön bahçemizde bu şekilde. Havuzumuz dip tarafta. Arka tarafta kendine ait park alanı da var diye. Şöyle köşeden de bir göster istersen. Çok güzel bir bahçeye, çok güzel bir eve sahip olacaksınız ki bence ha fiyatını söylemedik değil mi? on bir milyon beş yüz bin T L arkadaşlar burası. on bir milyon beş yüz bin T L. E, ben yine videonun içeriğinde bir kısma yazacağım fiyatını. Başta söylemeyi unuttuk. on bir milyon beş yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir villa. Pazarlığı tabii ki mevcut. Şimdi havuz kirli. Neden kirli? Kimse oturmuyor evde. Ayrıca yaz değil. Kışın genelde içerisine su bırakılır ki seramikler çatlamasın, zemin seramikleri arasındaki derzler gitmesin diye. Gayet güzel bir ev sahibi olacaksınız. Kış bahçesi çok güzel. Palmiyeler de o kadar güzel gösteriyor ki tam böyle Ege havasında muhteşem bir villa. Çok güzel bir villa sahibi olacaksınız. Benim çok hoşuma gidiyor. Ufak tefek eksikleri yok mu? E tabii ki var. Sonuçta eski bir ev arkadaşlar. Burası sıfır bir villa değil. Sıfır villada dahi eksikler çıkıyor. Ama şuranın ampulünün değişmesi, şuranın e, plastiklerinin değişmesi, içeride ufak tefek boya masrafları çok da masraf değil. Yani bunlar pazarlıkla bile e, çözülebilecek rakamlar. Limon ağacına bakar mısın? Ne kadar güzel limon vermiş. Benim evde daha küçük bir limon ağacı var. İki tane var aslında. Ben e, üç dört aydır limon almıyorum arkadaşlar pazardan. Öyle düşünün. Gerçekten çok güzel. Burada da bakar mısın kaktüse, meyvelerine bak. Bunlar biraz daha olgunlaşmasını beklemek gerekiyor mu? Ama zaten e, yumuşamaya başlamış değil mi? Yumuşamaya başlamış. Şimdi bunlar da dikenli, nasıl temizleyip yiyeceğiz? Aslında böyle bir bıçak falan getirseydik halleder miyiz? Birazdan hallederiz. Biz sizin yerinize tadına bakacağız onun. Çok güzel ama gerçekten harika. Burada bir barbekümüz var. Yine burada araç park yerimiz, dışarıda da araç park yerimiz var. İster dışarıya isterseniz buraya yerleştirebilirsiniz. Balkon burada da mevcut. Mutfaktan çıkabileceğiniz. Burayı da kış bahçesi gibi kapatmışlar. Çok güzel olmuş. Burada yine bir depomuz var. Çok güzel bir depomuz var arkadaşlar. Hemen gösterelim şu depo kısmını da şuradan. İçeride neler var onlara da bir bakalım.
İçerisi de bu şekilde ısı pompası taktırabileceğiniz bir alana da sahipsiniz. Artı böyle bahçe eşyalarını koyabileceğiniz bir alana da sahipsiniz. Çalı süpürgemiz bile var. Çalı süpürgelerini ben hatırlarım. Dedem küçükken kendisi yapardı. O kadar da güzeldi ki bahçeyi falan bununla temizliyorduk biz evin önünü. Çok güzel bir çalı süpürge. Hatta Kemal Sunal'ın filminde de var. Üzerime zimmetli diyor değil mi? Üzerime zimmetli süpürgenin peşinden gidiyor. Gayet güzel, şık bir ev. Palmiye ağacı yine burada da muhteşem gözüküyor. Zeytin ağaçlarımız, köşede yine bir palmiye ağacı var. Şöyle bir bahçeyi gezsene. Kamerayla şöyle bir gezelim, gösterelim her yeri. Ben böyle tarif edince İbrahim Tatlıses gibi oldum. Şöyle bir gezelim, yaklaş bakayım evladım diyor ya. Gayet güzel, şık bir villa sahibi olacaksınız dedim. Hemen içeriye doğru girelim. Şimdi giriş kısmında üç basamakla çıkıyorsunuz. Güzel bir e, vestiyer alanımız var. Burayı da camla kapatmışlar. Bakın şu camla kapatılan alanların fiyatlarını dahi şu an konuşsak arkadaşlar inanılmaz yüksek rakamlar çıkar ama burada çok daha uygun rakamlar görüyorsunuz. Çünkü bakın evin içerisinde öyle herhangi bir masraf yok. Yani çok büyük masraf yok. Yani böyle uzun uzun bir masraf yapacağınız ya da zaman harcayacağınız bir alan da yok. Gerçekten güzel bir ev. Buranın sahibi neden satıyor? Kendisine daha geniş bir ev yaptı. Kalabalık bir aile, bu yüzden satıyor arkadaşlar. Klimamız burada duruyor. O da içerisinde. Bakın kalorifer sistemi zaten takılmış ki bunlar da çok büyük paralar. Camla her yer kapatılmış. Şimdi girişte hemen böyle salon mutfağa giriyorsunuz. Koridor kısmına bir gel. Hemen anlatalım. Şimdi ben girişte salon mutfağı görmek istemiyorum diyorsanız ya da lavaboyu görmek istemiyorum diyorsanız ahşap sütunlarla şurayı uzatacağız. Ya da tamamen de kapatabilirsiniz. Artık bu size bağlı. Ama ahşap sütunlarla uzatıp bu aradaki görüntüyü de tamamen ortadan kaldırabiliriz deyip hemen şöyle banyo lavaboya hızlıca bir bakalım. Güzel bir banyo lavabomuz var. Yine ısıtma sistemi için burada da bir e, radyatör var. Radyatör mü deniyordu ona? Radyatörümüz var diyelim. Şöyle geniş bir salon mutfağa sahipsiniz. Mutfak kısmı köşeye alınmış. Şuraya güzel bir yemek masası harika olacaktır. İki tane klima kullanılmış burada. Çünkü salon mutfak çok geniş. Mutfakta iç içe olunca iki tane klima normal. Bir şey daha göstereceğim. Bakın ısı kaybını önlemek için de burada camla burayı da kapatmışlar. Bence buranın sahibi abimiz cama para vermemiş galiba. Her yeri camla kapatmış. Çok yüksek paralar bunlar. Hemen şöyle bir gösterelim. Geniş bir kış bahçesi, balkonumuz var arkadaşlar. Çok geniş. Güneşten korusun diye de böyle bir perde sistemi yaptırmış. Buraya güzel olmuş. Gerçekten harika. Daha alt katı gezemedik. Düşünün. Daha alt katı ineceğiz, sonra yukarıya çıkacağız. Video çok uzun olacak. Biraz hızlandıralım bunu. Hem sağdan hem soldan inişimiz var. Bahçe kısmına buradan da inebiliyoruz. Gelelim mutfak kısmına. Çok güzel bir tezgah yapılmış buraya. Güzel duruyor. Zaten mutfak dolapları yeni değişmiş. Tezgah arasında seramik, tezgahta da çimstone kullanılmış. Karşılıklı iki dolap. Karşıdaki dolapta buzdolabı, mikrodalga ve fırın yeri var. Burada da ayrıca dolaplar var. Tabii kulplar zevk işi, böyle biraz daha gösterişli kulplar. Belki modern antresit renkli kulplarla değiştirebilirsiniz. Buradaki panjur sistemi otomatik. Bazı camlarda otomatik, bazı camlarda da manuel panjur sistemi var.
Burada da güzel bir kahve köşesi yapmış. Harika olmuş. Kahve köşesi muhteşem olmuş. Hem böyle buraya da masa sandalye atıp yemek yiyebileceğiniz bir alana da sahipsiniz. Devam edelim. Şöyle bir aşağıya bakalım önce. Sonra yukarıya çıkalım. Gezmediğimiz bir yer kalmadı. Anlatmadığımız bir yer kalmasın. Aşağıda da rutubet nem var mı onlara da bakalım ki gelecek kişi de bunu bilerek gelsin. Bunu bilerek gelsin çünkü her gelişinizde biliyorum masraf yapıyorsunuz. Özellikle yurt dışından gelenler, bizi oradan çok takip edenler var. Gayet güzel. Bak burası gayet güzel, şık bir e, koridor kısmı. Gelelim banyo lavabo kısmına. Bakın ısıtıcı kısmı burada. Evi ısıtmak için ısı pompası burada. Bu yakıtlı mı? Bu yakıtlı mı, elektrikli mi bunu bilmiyorum ama. Yani anlamadığım bir konu olduğu için arkadaşlar, anlamadığım bir konu, e, yakıtlı olabilir belki, böyle bir baca çıktığı için yakıtlıdır büyük ihtimal. Bunu kullanabiliyorsunuz. İstenirse elektrikli de değişilebilir. Gayet güzel bir depo gibi kullanmışlar. Bakın rutubet nem hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde rutubet nem yok. Alt kattayız, kottayız ama yine rutubet yok. Hemen devam edelim. Bu odayı bu şekilde değerlendirmişler. Yani bize üç tane kullanışlı güzel odamız kaldı. Evin her şeyden önemlisi bahçe genişliği muhteşem. Kesinlikle gelip görülmeye değecek bir ev ve tavsiye ederim. Gelip görün. Buranın ışığını neden yakmadık biz? Şöyle bir ışığını yakalım. Yakamadım. Evet, ışığı yanmıyormuş zaten. Boşa uğraşmışız. Hemen çıkalım yukarıya. Güzel bir üst kat bizi bekliyor. Alt katı saymazsak, zaten alt katı inmezsiniz genellikle. Oraya kapı da yapılmış. Üst katta da üç tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Direkt zaten koridor kısmına kocaman bir ayna bırakılmış. Daha geniş gözükmesi sağlanmış. Hemen şöyle banyo lavabo kısmına bir bakalım. Dev gibi bir banyo lavabo. Gerçekten harika. E, tekneli bir duşakabin yapılmış. Kaldırılıp daha farklı da yapılabilir. Benim gözümde şu eve iki yüz üç yüz bin T L para harcasak, hadi bilemedik dört yüz bin lira para harcasak çiçek gibi bir ev olur. Çiçek gibi bir ev olur. Çünkü çok masraf yok evde. Yani seramikler değişilebilir. Banyo seramikleri bunlar çok zor değil. E, duşakabin değişebilir. Bunlar yapılabilir. Ama evin artılarını da unutmamak lazım. Bakın dolap yapılmış ilk odamız. Dolap zaten yapılmış buraya. Klima da buraya yerleştirilmiş. İsterse klima karşıya da taşınabilir. Zaten karşıdaymış klima, buraya almışlar. Yatağa vurmasın diye büyük ihtimal. Hani yatakta insanlar rahatsız olmasın diye. Çünkü karşıda da yeri var. Tesisat da burada zaten. Oraya almışlar. Artı balkonumuz var. Balkon ne kadar sıcak. O kadar güzel ki güneş alıyor tabii. Buradan denizi de görebiliyorsunuz. Ben böyle kısa kolluyla tanıtım yapmaya çalışıyorum ama gölge soğuk. Gölge soğuk. Tabii bizim soğuğumuz şu an kaç derece? on sekiz derece falan var mı? on sekiz on dokuz derece bizim soğuk havamız.
Hemen yan taraftaki odaya bakalım. Burada da gayet güzel bir oda var. Bütün odalarda balkon var. Onu da atlamayalım, söyleyelim. Yine klimamız burada mevcut. Dolaplar tabii eski dolaplar arkadaşlar. Bunların yerine yenileri yapılabilir ama bence kullanışlı. Kapaklar da değişebilir sadece. Yani boyanabilir, kapaklar değişebilir, kaplama yapılabilir. Bunlar tabii ki yapılabilecek şeyler. Burada da bütün odaların balkon olması da çok güzel. Geniş güzel bir balkon var. Artı buradan da deniz manzarasını görüyorsunuz. Okul yakında, sahil çok yakında. Drone görüntüsü de çekeceğiz buradan çıkınca. Hava yağmazsa onu da izleyeceksiniz. Çok güzel bir görüntü var. Hemen son odaya bakalım. Burası da son odamız. Her yer dolap. Her yer dolap. Böyle bir dolabımız var. Yatak başlarının üst kısmında, yan kısmında zaten böyle e, güzel de ayarlamışlar bunu raf şeklinde. Artı karşıda da bir dolabımız var. Dediğim gibi dolapların kapakları değişebilir sadece. Böyle de kullanabilirsiniz. Evde dediğim gibi çok büyük masraflar yok. Ufak tefek masraflar illaki olacaktır. Sıfır ev dahi alsanız bu masrafları yapacaksınız. Ben kendime yaptım evi, hala bitmedi eksiği. Bir türlü eksik bitmiyor yani. Sonuç olarak oturuyorsanız bir şekilde de bir şeylere sürekli bir harcama yapıyorsunuz ama bunlar büyük harcamalar değil. Biz de zaten memnun eden bu. Büyük harcamalar yapmadığınız sürece arkadaşlar çok mantıklı, çok güzel şeyler yapılabilir evde. Gayet geniş bir balkonumuz var. Bakar mısın? Burada zaten zeytin ağacımız buraya kadar ulaşmış. Buradan da denizi görebiliyorsunuz. Ev güzel. Hemen yan tarafımız zeytinlik. Orada bir ev yapılmayacak. Onun zeytinlik olması çok büyük bir avantaj. Kendine ait havuzunun olması çok büyük bir avantaj ki burada çok nadir bu site içerisinde kendine ait havuzu olan çok nadir evler var. Onlardan bir tanesi de burası. altı yüz metrekare bir bahçeye sahipsiniz ki altı yüz metrekarenin şu anki fiyatına bir bakın derim. yedi milyon, sekiz milyon, dokuz milyon civarında rakamlar isteniyor bu bölgede. E şimdi siz e, bu rakama arsa almak yerine üzerine biraz daha koyup ev alıyorsunuz. İçerisinde tabii ki eksikler olabilir. Bir gün ev tabii ki yıkılabilir. yirmi sene sonra, otuz sene sonra tabii ki ev yıkılabilir ama konum değerli arkadaşlar. Konum gerçekten çok değerli. Yer de çok güzel. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.